Niye böyle macera peşindesin kızım?
Macera değil Nazancığım, tiyatro kuruyorlar. Bir çocuk oyunu oynayacaklar.
Macera. Ne olur girsen şöyle iyi bir aylıkla, dil de biliyorsun.
Anne ben öyle başkalarının yanında aylıklı falan çalışamam artık. Yaşım geçti.
Ne oldu? Eline mi bastın? Yaşı geçmiş. Pek büyüdün birdenbire.
Konuşuyoruz Nazancığım, parlamayın hemen. Kızım bak, bizim senin düşüncelerine saygımız var. Engellemek için söylemiyorum bunları. Ali! Oğlum yatsana artık, 12'ye geliyor saat, hadi.
Yatıyorum baba, bir dakika.
Kalkamayacaksın sabah. Nerede açacaksınız bu tiyatroyu? Salon buldunuz mu?
O çok güç. Şimdilik gezici. Sanki çalışacak yerimiz var da.
Bak duyuyor musun? Boşuna mı macera diyorum Şükrücüğüm?
Sanat bu anne, heyecansız yapılmaz.
Öyle mi? Hiç bilmiyordum, özür dilerim.
Kızım bak, senin heyecanına saygı duyduğumuzu söyledik. Tamam da iş bu. Para da kazanmak lazım. Biz onu soruyoruz. Sonra bu bir yatırım nasıl olacak?
Baba, sen biraz yardım edersin diye düşünmüştüm ben.
Aha, onu söyle kızım, bilelim. Ali yat artık, kızıyorum ha!